on bir Şubat iki bin yirmi bir, üniversitemize atanan kayyuma karşı direnişimizin otuz sekizinci günü. Hukuku kendi çıkarları için eğip bükenler, sözde hukuki ancak meşru olmayan atamalarla üniversitelere el konmaya çalışıyorlar. Bir aydır diyoruz ki, başta Melih Bulu olmak üzere tüm kayyumlar gidene dek mücadelemiz sürecek. Direnişimiz sanatla ve eylemliklerimizle büyürken gözaltı ve tutuklamalar ile sindirilmeye çalışılıyor. Bugün on bir arkadaşımız tutuklu ve direnişin başından beri yüzlercemiz gözaltı ile bastırılmaya çalışıldı. Üniversite öğrencilerine kaçma şüphesi var denilerek şafak baskınları yapıldı. Kapılarımız kırıldı, ailelerimize silah doğrultuldu. Bazı arkadaşlarımız ev hapsinde elektronik kelepçelerle dört duvar arasında kapatıldı. Doğu, Selo, Şilan, Anıl, Ömer, Necmettin, Akın, Murat, Can, Beyza, Muhammed, Koral. on bir öğrenci tutukluysa binlercesi bugün burada. Kadıköy'de, Ankara'da, İzmir'de, tüm illerde direniyor. Sürekli el yükseltilerek şiddetini arttıran bu iktidarın bu yöntemlerle tek yaptığı bizleri güçlendirmektir. L G B T İ plus'ları tüm Türkiye'deki nefret objesi haline getirmek isteyenler en sonunda Boğaziçi'ne de el attılar. Toplumu ayrıştırarak özgürlüklerimizi kısıtlamaya çalışan iktidar okulumuzda baskıcı politikalarını dayatabilmek için atadığı kayyuma bu L G B T İ plus kulübümüzü kapattırdı. Biz biliyoruz ki Melih Bulu'nun kendi iradesi yoktur. Her hareketi gibi kulübün kapatılması da doğrudan iktidarın emridir. Ancak biz L G B T İ plus'lar bir kulüple var olmadık. Böyle de yok olmayacağız. Bu okuldaki özgür düşünceyi ve insan haklarını savunan her kulüp bu L G B T İ plus'tır. Kulüplerimiz desteklerini açıkça ilan etmişlerdir. Direnişimizle özgürlük ortamını sağladıktan sonra kulübümüzü yeniden açacak, Hande Kader bursunu vereceğiz. Fobiniz varsa korkun. Çünkü yalnızca Boğaziçi'nde değil, tüm Türkiye'de eşitçe yaşamadan geri adım atmak yok. Kendisine yandaş akademisyen bulması bir ay süren Melih Bulu, o kadar yalnız ki üç kişiyle fotoğraf paylaşıyordu. Ne kadar, ne kadar sevilmediğini, ne kadar istenmediğini örtmek için iktidar okulumuza iki fakülte açacağını ilan etti. Bu karar hiçbir bürokratik sürece uymadan, okulun yön-, yönetiminden ve hocalardan onay alınmadan ilan edilmiştir. Tıpkı kayyum ataması, ev baskınları gibi fakültelerde gece yarısı yangından mal kaçırırcasına kuruldu. Özerk üniversiteleri siyasi organları haline getirmek isteyenler karşılarında büyüttükleri öfkenin, dayanışmanın farkındalar mı? Kampüslerimize yandaş kadrolarla saldırırsanız bizler de özerk üniversiteleri savunan öğrenciler, akademisyenler ve emekçiler olarak birleşmeye devam edecek, haklı taleplerimizi her kanaldan yaygınlaştıracağız. Taleplerimiz ilk günden beri açık ve nettir. bir. Başta Melih Bulu olmak üzere tüm kayyumlar derhal istifa etsin. iki. Gözaltında, ev hapsinde tutuklu olan bütün arkadaşlarımız serbest bırakılsın.
üç. Bir darbe kurumu olan Yükseköğretim Kurumu kapatılsın. dört. Kampüslerimizi abluka altına alan polis okulu terk etsin. beş. L G B T plus öğrenciler ve tüm L G B T plus'ların temel insan hakları ve tüm anayasal hakları tanınsın. Tüm bunları ve dahasını söylemeye yüreğimiz yetmiyor. Asla aşağı bakmayacağız.
Asla aşağı bakmayacağız.
Benimki biraz yanlış oldu.